Merhabalar, ben Berka Bolar. Bu eğitimimizde DB Exim butonu ile export ve import işlemlerine yönelik detaylı aktarım ve tablo yapıları ile ilgili sizlere detay bilgiler sunacağız. Eğitimin kodu 0304010. İçerik olarak bu eğitimde veri aktarımı için pratik ve kullanım sağlayan DB Exim özelliği ile mevcut verilerinize yönelik export ve import işlemlerinin nasıl yapılacağı anlatılmaktadır. Bu eğitimi tamamladığınızda DB Exim özelliği kapsamındaki export ve import işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi DB Exim nerede, onu öncelikle oradan başlayalım. Üst tarafta DB diye bir alan var. DB. DB'de DB Exim'e tıklıyoruz. Sol tarafta SQL tablo adları bulunmaktadır. Bu tabloların görünen adları. Üzerine tıkladığınızda sağ tarafta SQL üzerindeki tablonun adını görebilirsiniz. Oradan bulmak istiyorsanız. Kayıt sayısı ve indeks sayısını da buradan ulaşabilirsiniz. Buradan bütün alanların hepsini burada görebiliyorsunuz. Şimdi export ve import olarak micro export ve micro import'tan başlayalım. Mesela ben mikronun kendi yapısına özel olarak hazırlanmış bir export dosyası oluşturmak istiyorum. Bunun sebebi şundan dolayı olabilir. Ben iki tane veri tabanı kullanıyorumdur. Bir veri tabanındaki cari kartlarımı diğer veri tabanına aktarmak istiyorum aslında. Cari kartları tablosunu tıklıyorum bir kere. Burada bakın 3 tane kaydım varmış. Görebiliyorum onu. Micro export dediğimde bu dosya adı bu dizin içerisindeki şu şekilde bir dosya oluşuyor bana. EXP. Bu export içerisinde oluşan dosyada cari kartların mikronun yapısına göre oluşturulmuş bir dosya bu. Bu şekilde kaydederseniz orada bir dosya oluşuyor. Daha sonra aktarmak istediğiniz veri tabanına geçiyorsunuz mikroda. Ve aynı şekilde DB'ye basıyorsunuz. DB Exim'den cari kartları tablosuna bir kere tıklıyorsunuz. Burada micro import diyorsunuz. Aynı dosyayı burada seçtiğiniz zaman yeni veri tabanına bu DB Exim'in mikro altyapısına göre ayarlanmış dosyasını direkt SQL tablosuna çekebiliyorsunuz. Bu şekilde yaptığınızda diğer veri tabanında da bu cari kartları görebilirsiniz. Bir de text olarak, yani Excel olarak bu dosyayı içeri almak var. Sizin bir Excel dosyanız var. Excel dosyanızda alanlarınızı burada tanımlıyorsunuz. Buradan işlemde sağ ve sol boşluk al diyorsunuz.
Buradan alan adlarını seçtikten sonra Excel'inizdeki şeye göre kolonlarınızı burada detaylara tıklıyorsunuz. Şimdi bu detaylarda burada seçeceğiniz Excel olan dosyayı seçiyorsunuz. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Excel dosyanızı Excel olarak Excel yapısında içeri alamıyorsunuz. Farklı kaydet diyerek CSV virgülle ayrılmış olarak kaydetmiş olmanız gerekiyor. O haliyle buradan seçiyorsunuz. Burada ayraç tipini noktalı virgül seçiyorsunuz ve ayraç karakterine noktalı virgül koyuyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman o almış olduğunuz Excel dosyasındaki bilgileri SQL üzerindeki burada alan adı olarak tanımladığınız yerlere otomatik olarak yazacak. Burada import'a bastığınız zaman bu işlemi yapmaktadır. DB butonundaki DB Exim'deki export ve import'u da bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde export da hangi alanı istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Buradan detaylardan seçip buradan export dediğinizde de dışarıya CSV virgülle ayrılmış şekilde atar. O şekilde bu alanı da kullanabilirsiniz. Eğitimimiz sonlanmış bulunmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.